Var. Fan bölmesinde ön fan, arka fan veya birinci fan, ikinci fan fark etmez. İkisi de aynı özelliktedir. Birini çıkarsın öbür. Yani birinci fan, ikinci fandan bir farkı yoktur. İşte bağlantı noktası şaftlarla birbirine bağlanır. Motordan aldığı hareketle içinde dişli grubu vardır. Şu fanlarımız dönerek hava sirkülasyonu yapar. Bakın buradan eğilin üstten, boyu uzun olanlar üstten, öbürleri alttan.
Alternatör gibi o zaman ele şey hareketi hareketini elektriğe dönüştürüyordu ya.
Yani direkt dişliler vasıtasıyla buraya şey gelir. Hareket gelir. Bu harekette bu dönerek ne yapıyor?
Havayı içeri alıp Havayı içeri al.
Radyatörlerin yanından çektiği havayı dışa doğru vererek radyatörlerin içerisindeki suyu emilen hava vasıtasıyla soğutuyor.
Soğutuyor.
Motor içerisinde tekrar sıcak su soğuk su olarak geri döner. İki tane vardır. Ee, seyir esnasında diyelim ki fanın kömürü. Kömürü dediğimiz ne? Fana enerji veren, fanı enerjileyen elektrik sisteminde kömür bitti diyelim. Kırıldı, temas olmadı, fana elektrik gitmedi, fanı devreye alamadık. Fanın bir tanesi arızalandı, çalışmıyor veya dişli grubunda bir sıkıntı oldu veya fanın kendisinde bir sıkıntı oldu. Veya şu saç zaman içerisinde yamuldu, eğildi, bir şeyler oldu, darbe oldu.
Aşın. Aşındı.
Malzeme yorgunluğundan fan sürtmeye başladı. Ne yapıyor makinist? Fanın bir tanesini üstte kafesimiz var, tel örgülü. Aynı yandaki gibi, şu lokomotifin yan tarafında var ya, onun gibi tel vardır.
Evet.
Bunu tutar fanı üst tarafa telle bağlar. Tek fan çalışır, tek fanda lokomotif idare eder. Aşırı sıcaklarda sıkıntı olur da normal sıcaklarda fan, çünkü eğer bunu telle bağlamazsanız bu serbest döner, boşta döner. Diğer fanı çektiği zaman, bir dışarıdan havayı çektiği zaman ters bir şekilde bu geri yukarıdan havayı içeri alır. Oradaki hava basıncı oluşturmaz. Ne yaparız? Fanın bir tanesini telle direğe ya da üst tarafta kafeslerden herhangi bir tarafına bağlarız. Fanı devre dışı bırakırız. Tek fan çalışarak yine e, hava sirkülasyonunu gerçekleştirir. E, soğutma suyumuzu soğuturuz.